Arkadaşlar muhteşem bir an. Bakın Cihangir'i e, anaokuluna bıraktık. Annemle şöyle sahile kahvaltı yapmaya geldik.
Metre aşağı iniyoruz. Allah Allah. Katman katman.
Çok güzel. Çok güzel sahil havasında piknik yaptık. Şimdi pazar gezeceğiz. Yok. Bu da iyiymiş. Aa, bak o arkadaki çizgilerdi benim dediğim. Arkadaşlarım şimdi ben Cihangir'i aldım anaokulundan, eve geldik. Cihangir annemde kalmak istedi. Yani orada uykuya geçmek istedi. Orada da uykuya direnmiş aslında ama asla eve getiremedim. Çocuk çok ağladı. Neyse orada bir saat falan uyumuş. Uyandı, hemen gidip aldım. Çünkü uyandığında anne diye uyanmıştım. Yani evde rutin işlerimi yaptım. Süpürme, biraz toz alma, ortalığı toparlama gibi. Şimdi iki makine çamaşırım var. Ütülemem gerekenler. Ee, onları ütüleyeceğim. Buzluktan limonata için koyduğum paketlerden bir tanesini çıkardım. Güzel soğuk bir limonata yapacağım. Yarın arkadaşlarımızla denize yüzmeye gideceğiz. Daha yani Temmuz bitti. Ben denize daha yeni adım atacağım. Sezonu açamadık. Çok seviyorum. Ee, Cihangir de çok eğleniyor. O yüzden gidelim istedik. Öyle yani sizden böyle bize raporu vereyim dedim. Böyle sürekli aynı şeyleri izleyin de istemediğim için böyle bugünü pek çekesim de gelmedi. Çok kendimi tekrarladığım için. İnşallah bu videoyu yarına devam ettiririm. Yarın bizimle deniz maceramızı izlersiniz. Daha önce kanalımda bulunan fit poğaça tarifini yapacağım. Yulaflı zeytinli bir poğaça. Buzluğumda da kalem börekleri vardı sarılmış. Onları aşağı çıkaracağım. Yani sabah onları kızartırım. Aslında arkadaşıma çay demlerim dedim. O dedi ki ben de getireceğim. Ona diyeceğim ki limonata yapsam daha güzel olmaz mı? Bir de evde meyvelerim var. Meyve koyacağım. İşte yanımıza. Sabah kahvaltısını sahilde yapıp sonra yüzeceğiz. <laughs> Şöyle buzluktan çıkardım. iki portakal, iki limon, limon. Aslında bir, bir portakal, iki limon. Üzerine göz kararı şeker koyuyorum. Siz bir su bardağı gibi düşünebilirsiniz ya da bir su bardağından bir parmak eksik. Şöyle blenderdan geçireceğim.
Arkadaşlar tarif resmen bu kadar, yani çok pratik. Şöyle bakın. Şu şekilde arkadaşlar sulandırıp süzüyorsunuz. Ee, şeker ilavesini fazla gelirse bu aşamada da sulandırarak açarsınız ya da az gelirse de yine şekeri içerisine katabilirsiniz. Böyle birazcık ben bekletiyorum. on beş yirmi dakika ki suya bütün tadını şeyini bıraksın diye sonradan süzüyorum. Arkadaşlar kocam gelene kadar keyif çatıp yatıp e, uzandıktan sonra çok yorgunum diye hazırladığım fix menü. Ama çok seviyor.
Evet, mantının hastasıyım.
Bol bol yaptım.
Her akşam olsa her akşam yerim.
Evet, ben de o yüzden sürekli buzluğa mantı.
Ama dün akşamki de çok güzeldi lazanya. Ona bayıldım.
Tadına bakmadım bile.
Şaka yapıyorsun.
E size verdim ya bolcam da hazırlayıp.
E, bugün hiç uğramadın mı annene?
Kalmış mıydı?
Kalmıştı canım.
Ali onu gece hüpletmiştir.
Doğrudur. Ben de burada da olsa ben de üfletiyorum.
Çünkü kalsaydı annem benden kıyma istedi. Varsa getir de Ali'ye yemek yapayım dedi. Bir kase daha orada mantı var, yoğurtlamadım ama bence sana yeter.
Yok, bu yeter. Bu yeter.
Ya bilmiyorum, <laughs> yeter.
Şimdi müsaadenizle ben mantıma gömüleceğim.
Sen bilirsin.
Allah herkese bu keyfi yaşamayı nasip etsin.
Afiyet olsun. Amin. Şöyle ilk turu yaptım. Şu kadar çıktı. Bu sefer az çıktı arkadaşlar. Yani normalde iki litre kadar çıkıyor. Gerçi bu da bir buçuk litre hani. E, yine de gözüme az geldi. O yüzden ikinci bir paket açtım. Bir daha yapıyorum. Arkadaşlar vallahi iki buçuk litre ama bu sulandırılacak biliyor musunuz? Bir de üç litre çıkar. Şimdi Can'a veririm birazcık soğusun. Şimdi Cihangir yemek falan yedi. Buraları mahvetti. Buraları toplayacağız onunla beraber. Arkadaşlar sabah yedi buçukta kalktım. sekizde benimkileri uyandırdım. sekiz buçukta evden çıkıyoruz. Bu beyefendi yok yok diyor. Denize gideceğiz diyorum, yok yok diyor. Arkadaşlar normalde İstanbul içine doğru istikametimizi çevirseydik yollar bomboş olurdu ama bu tarafa doğru yollar dolu. Muhtemelen şu an birçok araba e, denize, pikniğe veya yazlığa gidiyorlar. Çünkü yoğun yani şu an. O yüzden bir tık moralim bozuldu ya, sessiz sakin girer öğlene kadar geliriz falan diye düşünmüştüm. Nasip. <laughs> Arkadaşlar şurası Büyükada'nın dik sokağına benziyor, yokuşlarına. Ya hayatım ya çok sığ o deniz, ya adam çok açılmış. Görüyor musun denizdekini? Hadi gel bir tanem. Ay evde de güzel bir.
Suya gir sen, suda gir, abiyi çağır gel.
Ayaklarını yıka gel Cihangir. Ayaklarını, evet, aferin benim Cihangir'ime.
Yaparsın sen ya. Hadi.
Dur düzelteyim. Şimdi poz ver anneye. <laughs> Yerim bak seni. Yerim. Tamam mı?
Bal tanem.
Araba Mercedes. İşte biz daha iyi mutlu oluyoruz. Hani bu yaşta var, anladın mı onlar?
Arkadaşlar şimdi biz saat bakın tam bir evimize dönüyoruz. Cihangir'in de öğle uykusu vakti geldi. Bizim de bence bir uyuruz. Şuradaki trafiği görüyor musunuz? Gidiş yolu o kadar kalabalık olmaya başladı ki anlatamam. Ee, yani çok iyi saatte gidip geldik. Dönüyoruz daha doğrusu. Arkadaşlar ben kahvemi yaptım. Eve geldim. Bir dakika baştan alıyorum. Bu ev çok dağınıktı. Ee, ve hani dün geceden zaten erken uyuyakalmışım. Evi toplamadan yatmışım. Sabah da ev karıştı. Eve geldim. Hesapta uyuyacaktım. Evi topladım. Çamaşırları makineye attım. Eşim de yardım etti sağ olsun. Hatta burada bulaşık makinesi yerleştirip bulaşıkları da makineye attık. Duş aldık. Şimdi namazımı kıldım. Şöyle bir keyif kahvesi yaptım. Cihangir uyuyor ama yani yatmama değmeyecek, uyanacak. Çünkü uykusunu aldı. Yaklaşık bir saat oldu. Bir buçuk saat uyuyor. Ben de şöyle televizyon karşısına kurulacağım ve keyif yapacağım. Ama bakın size ne göstereceğim. Arkadaşlar koca bir beşik büyüklüğünde çamaşır. Üç makine çamaşır, dördüncüsü kurutmada ama onlar plaj şey olduğu için direkt katlanacak. Burada ütü yapılması gerekenler var. Can kat... Vay, kocama bakın, öğrenmiş, ne güzel katlıyor. Kalıp kalıp. Şu an katlıyor ama <laughs> üstü pek müsait değilse gösteremiyorum. Vay, kocam da kocam. Bunların birçoğu ütü istiyor. Ütü istemeyenleri hemen ayıralım da ütüyü rahat rahat yaparım akşam serinine. Evet arkadaşlar, analık böyledir. Tam işlerimi hallettim. Yatmaya gittim. Cihangir uyandı ve benim uyumamı istemedi. O oyuncaklarıyla oynuyor. Eşim uyuyor. Ben de şöyle bir yemek siparişi verdim. Marul çiğ köfte diye. Çok hoşuma gidiyordu. Bir, bir iki kere yemiştik. Bayağı da canım çekiyordu. Ondan sipariş verdim. Şöyle bir çiğ köfte arkadaşlar. Farklı farklı. Bakın göstereceğim bir dakika. Lahana sarmalı, paz, şey, pazı sarmalı, işte sushi çiğ köfte falan. Soslarıyla falan çok güzel. Anneannesine gittiği için çok mutlu bir Cihangir.
Hani?
Cihangir, Cihangir'e beyaz, böyle bembeyaz giydirmeyi çok seviyorum arkadaşlar, <laughs> biliyor musunuz? Altındaki pijama aslında ama giydireyim dedim. Çünkü biraz onu sıkıyor gece yatarken, daha bol şeyleri giydiriyorum pijama niyetine. Cihangir bakayım sana. Bir poz versene. Poz ver. Poz ver.
Poz ver.
Abileri gösteriyor. Evet, arkadaşların onlar senin. Hani ne yapıyorsun? Bakın bakın ne yapıyor. <laughs> Hadi Mesel Marşı. Cetin deden, Cetin baba.
Aferin sana. Şimdi onu kocaman bir alkışlıyoruz.
Bütün evi topladı.
Bütün evi topladın.
Bütün oyuncaklarını topladı.
Şimdi
Kumandayı da ver.
evet.
Koltuklarını düzeltti.
Evet.
Kumandayı da ver. Çay da demle.
Hı.
Çay da demle.
Ne diyor anneciğim? Gözlüğünü de anneannesine veriyor.
Evet, anneannesinin gözlüğünü de getirdi.
<laughs>
Bakayım.
Arkadaşlar, benim köyümü benden daha çok özleyen ve gitmek isteyen bir kocam var. Açtık, köy videolarını izliyoruz. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere çok güzel bir pasta tarifi vereceğim. Pastacı kremasıyla çok pratik. Kimsenin sizin yaptığınıza inanamayacak. Bir sonraki videoda da tarif vereceğim inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.